Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Play Store'da iki lira olan bir oyunun e, A P K'sını göstereceğim. Bu oyun Play Store'da iki lira arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben indirdim bu oyunu. Şöyle resimlerini göstereyim arkadaşlar. Oyun ilk başlayınca sizi bir sarıyor arkadaşlar ama daha sonra bir sıkıyor. Ben şu an sıkıldım şahsen. Yorumlar da iyi diyor. dört nokta üç yorum, e, nokta puan verin, verilmiş arkadaşlar. Ee, zaten Toca'nın çoğu oyunu paralı görüyorsunuz. Arkadaşlar biz tabi A P K'ya yol bulduk. Şimdi size bir site vereyim. Oradan indirin, indirirseniz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar yazın Google'a. Buradan indirin arkadaşlar. Android Games iyi bir site arkadaşlar. Şöyle resimleri görüyorsunuz. Buradan indirdiğiniz sürece hiçbir sorun yaşamazsınız. Şöyle resimleri size göstereyim. Arkadaşlar indirecekseniz tabii şuraya basacaksınız. Şuradaki yeşil download yazısına. Zaten bakın çoğu kişi indirmiş ve iyi bir puan verilmiş. bin gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir yorum var, yorum var. Şimdi oyuna girelim arkadaşlar. Arkadaşlar oyun böyle geliyor size. Öyle bir açılışı var. Boka boka diye. Arkadaşlar şimdi birini seçelim. Şu erkeği seçtim bakayım. Bir şekil verebileceğiz mi? Şöyle bir tarayalım öncelikle. Abimin saçını keselim. Abimi tıraş edelim ya. Abi senin bu saç nedir ya? Ormandan mı geliyorsun abi? Abim tertemiz oldu. Abimi böyle yapalım. Sonra abimin saçını bir düzleştirelim. Abi, arkadaşlar bunu düzleştiriyorsunuz. Böyle hepimizin kullandığı, benim en çok kullandığım. Bununla böyle kıvır, saçı kıvırıyoruz. Bununla da e, uçlarını dalga yapıyoruz arkadaşlar. Bununla full dalga yapılıyor. Bununla da saç düzleştiriliyor arkadaşlar.
Bunlarla biliyorsunuz şöyle saç boyayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de boyayabilirsiniz. Parmağınızla bastırarak, baş parmağınızla. Ben şöyle siyah mavi tonlarını çok seviyorum. Öyle yapacağım. Ben bunu iyi beğenmedim arkadaşlar. Bence çok önem verilmemiş buna. Bunları geç, beğenmedim. Gözlük işi güzel. Şöyle size gezdireyim. Hangisini beğenirseniz.
Ah.
Valla ben şunu takacağım. İlginç. üç D gözlüğü. Şurada küpe mi anlamadım. Küpe olduğunu düşünmüyorum ama küpe gibi. Bu da şapka. Ben bunu da önemsediklerini görmedim. Saça hiç uymuyor. Dediğim gibi arkadaşlar. Oyun böyle. Şapkaları da size göstereyim. Bu tür şapkalar var. Bu da arka sokaklardaki adamın şapkası. Playboy şapkası. Kız şeyi. Bu güzel oldu. <laughs> Bu güzel oldu bak. Top gibi oldu. Böyle de e, şöyle arka planı ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle arka planı ayarlayalım. Böyle çekelim resmimizi. İdare eder. İşte böyle arkadaşlar. Oyun böyle. Size biraz daha gösterdiğim gibi şöyle örnekler göstereyim. Bir müşteri daha geldi. Bu bir bayan müşteri. Ben bunu ilk erkek zannettim. Sakal çıkmadığında anladım. Bunun bakın ensesi var. Ama ben bunu daha çok iyi erkek yaparım. Şimdi iyi izleyin. Önce bir ablamın saçını keselim. Şimdi arkadaşlar iyi izleyin ya. Abimi çok yakışıklı yapacağım. Batuhan Fırlar'ın saçını yaptım. Ona buradan selamlar olsun. Evet, şöyle uzatıyoruz. Bizim Batuhan Fırlar'a benzedi. Şöyle saçını da dikelim. Heh. Ablama şurada
Oh, wow.
şöyle yapalım ki ablam bize küsmesin. Tamam. Ablamın saçı böyle. Kezban.
Arkadaşlar şunu size göstermeyi unuttum. Böyle şampiyon şampuanlıyorsunuz saçı arkadaşlar. Sonra şöyle ıslatıyorsunuz. Tam bir keko yapıyorsunuz. Bakın arkadaşlar, keko yaptık şimdi ablamı. Şimdi saçı bir kurulayalım. Ablamı şöyle bir... Ablam. Şimdi saçı bir fönleyelim. Ablamın ağzına bakın arkadaşlar. Ablam coştu. Ablam coştu arkadaşlar. Ablama dur, papyonlara bir bakalım. Şu kırmızı güzelmiş ablama. Ablam yakıyor ortalığı ya. Şöyle de Illuminati olsun. Heh. Örgütten değiliz arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Evet arkadaşlar, bu ablamı da yakışıklı yaptım. Şöyle arka planı düzeltelim. Ablamı da çektim. Ablam gayet iyi çıktı. Bakalım resminde nasıl çıkmış. O korkmuş ablam ya. Gerçekten. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim.